Rabbim rızasına uygun bir kul haline getirsin bizi. Eksiğimiz, gediğimiz varsa da onun keremine, onun cömertliğine sığınırız. O kullarını affedendir, o settar olandır, örtendir, merhamet edendir. Allah bizim iyiliklerimizi inşallah kabul buyursun. Bizi kötülerden ve kötülüklerden uzak eylesin. Efendim bugün e, hemen günün duasını ben almak istiyorum. Günümüzün duasını alacağız. Ondan sonra sizi de dinleyeceğim ben. Zoom'dan da dinleyeceğim. Instagram'dan gelen sorularınız var. Instagram hesabımızı biliyorsunuz artık. Nihat Hatipoğlu'dan ulaşıyorsunuz. Oraya soru atabiliyorsunuz. Ee, yani benim olmayan hesaplar var ama bir milyonu aşan bir hesap var. O hesaba atıyorsunuz. Oradan bana ulaşırsınız. Benim adımın olduğu hesap. Allah'ım bu Hazreti Peygamber'i e, duygulandıran bir sahabinin bir duası ki Peygamberimiz daha sonra aynı duayı ifade buyurmuştur. Allah'ım senden red edilmeyecek bir iman istiyorum. Yani kabul görmüş, itibar görmüş bir iman istiyorum. Sağlık, sağlam bir iman. Allah'ım senden tüket, tükenmeyecek bir nimet istiyorum. Öyle bir nimet bana ver ki tükenmesin, devam etsin. Her an, her yerde, her zamanda. Allah'ım e, senden tükenmeyen bir nimet istiyorum. Senden derecelerin en yükseğinde, en ulvisinde peygamberinle beraberlik istiyorum. Hazreti Peygamber cenneti ister, isteyin derken Firdevs'i isteyin diyor mesela. Firdevs peygamberlerin konuk edildiği, peygamberlerin misafir edildiği o muhteşem makam demektir. Yani cenneti isterken mütevazi olmayın. Ha, onu kastediyor. Gücünüzün yettiği, dilinizin döndüğü kadarınca isteyin. Çünkü siz kerim olan, cömert olan bir Allah'tan istiyorsunuz. Bir cimriden veya elinde imkanı olmayandan istemiyorsunuz. Her mal, her mülk, her varlık, her cennet, her nimet, her kapı O'nundur. Ondan istemekte bir sıkıntı yok. Yeter ki sen peygamberinle beraberlik iste. Allah'ım senden ebedilik cennetinde peygamberinle beraberlik istiyorum. Allah'ım kabir azabından sana sığınırım. Kabir azabı var mıdır? Kur'an-ı Kerim ayetlerinde işaret var. Hadislerde çok net ve açık ifadeler var. Bu nedenle peygambere iman ettiğimize göre kabir azabının varlığına da iman ediyoruz. Allah'ım kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım kalbe gelen her ama her türlü vesveseden senin büyüklüğüne, azametine, kibriyana sığınıyorum. Allah'ım işlerimin karışık bir hal almasından, içine, içinden çıkılmaz bir hale düşmekten sana sığınıyorum. Allah'ım her türlü afet, bela, musibet, kaza, beklenmeyen şey, kötü haber, kötü arkadaş, kötü sırdaş, kötü komşu, kötü yol arkadaşı, kötü insandan velhasıl Sana sığınıyorum, hastalıktan sana sığınıyorum. Allah'ım bütün bu dualarımızı kabul eyle, kabul eyle, kabul eyle. Son günlere geldiğimizde, daha doğrusu Ramazan'ın ortasına geldiğimizde bol bol şu duayı: Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım affedicisin, affı seversen beni affeyle. Bu duayı Hazreti Ayşe validemize öğretilen bu duayı bol bol okuyalım inşallah.